Herkese merhabalar efendim. Telveci Kız kanalıma herkes hoş geldi, sefalar getirdi diyerek yine bir video ile karşınızdayım. Önümde gördüğünüz bu tarot destemi sevgili koçlar ve yükselen burcu koç olan arkadaşlarımıza özel karıştırıp açacağım. Siz sevgili koçların ex partnerleri 15-30 Ocak arasında nasıl bir duygu durumda olacak? Genel ruh hali nasıl olacak ve en önemlisi size karşı duygu ve düşüncesi nedir? Bu ve bunun gibi soruların cevabını almak isteyeceğim. Şimdi ben kartlarımı siz sevgili koçlar için karıştırıyorum. Fakat lütfen siz de kartlarıma konsantre olun. Sizin de o güzel enerjiniz kartlarımıza geçsin. Bu arada sizler bana kişisel olarak da ulaşabilirsiniz. Bunun için yapmanız gereken WhatsApp ya da Instagram üzerinden mesaj yoluyla benimle iletişime geçmek. Her ikisi de şu anda tam karşınızda duruyor efendim. İster eski partnerinizle ilgili, ister başka bir konuyla ilgili benden açılım alabilirsiniz. Şimdi herkes hazırsa eski partnerinizin genel duygu durumu ile ilgili kartlarımı çekmeye başladım. Bakalım kartlar bize nasıl bir rehberlik sunacak. Bu arada ben sizlere bir bilgilendirme yapmak istiyorum. Burası çok önemli. Lütfen burayı atlamayın. Benim birebir yaptığım sevgi bağı çalışmaları var sevgili koçlar. Çok güzel dönüşler aldığım çalışmalar bu çalışmalar. Böyle söylediğimde bazen yanlış anlaşılabiliyor. Büyü vesaire gibi düşünülebiliyor ama asla öyle bir şey değil. Tamamen bir enerji, tamamen bir meditasyon çalışması. Sizin enerjinizi karşı tarafa aktardığımız, sizi daha çok düşünüp özlemesini sağladığımız bir çalışma. Yine bununla ilgili detayları WhatsApp ya da Instagram üzerinden bana ulaşırsanız sizinle paylaşırım efendim. Şimdi gelelim eski partnerinize. Ex demeyi çok sevmiyorum, o yüzden eski diye devam edeceğim. Genel ruh hali nasıl diye kartlarımı açtığımda çok inişli çıkışlı bir ruh hali olduğunu söyleyebilirim ama agresif enerjisi bir kere çok yüksek <laughs> sevgili koçlar. Genelde koçlar böyle agresif olur ama bu süreçte eski partneriniz hakikaten her zamankinden daha agresif olacak. Ama tabii ki şimdi o agresifliğe gelmeden önce bir haber bekliyor. Beklediği bir haber var. O haberi almadığı için böyle bir agresifleşiyor. Yani önemli bir haber onun için belli ki. Belki de bu haber üzerine bazı şeyleri kurdu, bazı şeyleri planladı. O haber geciktikçe de agresif enerjisi yükseliyor, sinirleniyor. Belki o haber neyle ilgiliyse o haberi ona getirecek olan, gönderecek olan kişinin bazı savsaklıklar yaptığını düşünüyor olabilir. O yüzden de böyle sinir sistemi bir karışmış olabilir. Çünkü normal şartlarda aslında naif biri bence. Çünkü çok çabuk da kırılan ve kırılmaya da müsait bir kalbi var. O yüzden bu süreçte hakikaten karşı tarafın o haber beklediği kişinin bazı şeyleri safsakladığını düşünüyor olabilir. Ama ailesel olarak da bazı problemleri var. Yani göbek bağıyla alakalı da bazı sıkıntıları var. Bu durumda onu biraz agresif bir insan haline dönüştürmüş olabilir bu süreçte. Genel hali nasıldır, her zaman mı böyle agresiftir bilemem ama bu süreçte Belki de her zamankinin bir tık daha üzerinde, yani genel olarak da agresif biri ise bile bunun bir tık üzerinde agresif enerjisi olduğunu söyleyebilirim. Şimdi aynı zamanda bakın biraz önce söylediğim gibi aslında naif de biri, kalbi de kırılmaya çok müsait. Ve yine bu süreçte bazı kalp kırıklıkları var. Özellikle hayalleriyle, hedefleriyle alakalı. Yani şimdi bu kişinin belli ki kendi için belki aile problemleri var dedim, ailesi için, belki sizin için planları var, hayalleri var, hedefleri var, istekleri var. Ama bu süreçte bazı zorluklar yaşıyor ve bu durum onu üzüyor, kalbini kırıyor diyebilirim. Belki yoluna çıkan insanlar, belki blokajlar, karşılaştığı blokajlar onu böyle hassaslaştırmış olabilir. Hem agresif enerji hem böyle hassas bir enerji birbirine karışmış, çok fazla böyle gelgiti oluşmuş diyebilirim. Bu süreçte hakikaten böyle gelgitli bir enerjide olacağını söyleyebilirim. Bir bakmışsınız böyle çok duygusal, çok naif, bir bakmışsınız aman yarabbim ejderha kadar <laughs> sinirli ve ateş saçıyor etrafa. Öyle bir dengesiz ruh hali. Kafasında yine de her şeye rağmen planlar var, hedefler var. Bunlardan vazgeçmiş değil, vazgeçecek gibi de durmuyor. Hırslı da biri aynı zamanda belli ki. Ama asıl gündemi, yani genel hayatındaki en büyük gündeminin ailesel problemi ve o beklediği haberle alakalı, neyle ilgili haber bekliyorsa o haber olduğunu söyleyebilirim bu süreçte. Yani 15-30 Ocak arasındaki gündemi bunlar olacak gibi duruyor sevgili koçlar. Şimdi asıl önemli yere gelelim. Yani asıl sizin merak ettiğinizi düşündüğüm yere. Sizinle ilgili duygu düşüncesine bakacağız. Bakalım sizle ilgili ne düşünüyor bu kişi ya da bu süreçte ne hissedecek? Yine lütfen hem kartlarıma hem eski partnerinize konsantre olun. Ve tabii ki bunun genel bir açılım olduğunu da lütfen unutmayın. Genel açılımlarda ben hep söylüyorum, yani bilen arkadaşlar mutlaka yükselen burçlarını ve ay burçlarını da izleyip dinlesinler diyorum. Çünkü adı üzerinde bu bir genel açılım, %100 nokta atışı yapamayız. Burada çıkan genel enerjiyi değerlendiriyoruz. Şimdi hazırsanız şöyle bir tur daha karıştırayım ve hemen size karşı duygu durumunu anlatan kartlarımı çekmeye başlayayım. Mahcubiyet var. Bakın size karşı bir kere mahcubiyet duygusu kesinlikle var. Yani bu ayrılıkta kendini suçluyor olabilir ya da kendi hatası olduysa o dönem ayrılık esnasında bunu kabul etmediyse bile şu anda içten içe bunun farkına varmış olabilir.
Kesinlikle size karşı mahcubiyet duygusu var sevgili koçlar. Ama şöyle bir durum da var. Bu ilişki niye bitti, neden bitti bilemem. Tabii ki herkesin türlü türlü sebebi vardır ilişkisinin bitmesinde. Belki siz ayrıldınız, belki karşı taraf sizden ayrıldı ama ilişki içerisinde çok güvenli hissetmemiş bu partner kendini. Yani size bakın kızgınlıkları kesinlikle var. Onun açısından şunu söylüyor. Ben seni hayatımda önemli bir yere aslında koydum. Seni aslında el üstünde tuttum. Ama istediğim değeri çok da göremedim diyor. Şimdi sizin en çok merak ettiğiniz şey eminim ki ben bunun aklında mıyım, beni düşünüyor mu, aklına geliyor muyum, özlüyor mu gibi sorulardır. Emin olabilirsiniz. Sizi düşünüyor, sizi özlüyor, aklına geliyorsunuz vesaire vesaire. Ama içten içe bir kırgınlık size de var. Yani dediğim gibi bu ilişkide kendini çok güvende hissetmemiş. Belki bu sizlik bir durum değildi. Belki onun bazı travmaları, belki başka şeyler ona böyle hissettirdi bilemem ama gerçekten güvende hissetmemiş ve sizin tarafınızdan yeterince değer görmediğini düşünmüş. Hali hazırda onun için çok önemlisiniz. Hayatında önemli bir noktadasınız. Hatta şöyle düşünüyor, ilişki bittikten sonra, daha doğrusu sizi tanıdıktan sonra ve tanımadan önce diye kendi hayatını bile ikiye ayırabilecek kadar önemsiyor sizi. Ciddi düşünüyormuş, ileriye dönük planlar yapıyormuş bu ilişkiyle ilgili. Hala da aslında yapıyor. Yani hala ileriye dönük planları var sizinle ilgili. Bakın barışmayı vesaireye düşünüyor olabilir. Bunun üzerine bazı kurgular yapıyor olabilir kafasında. Ama bu öfke enerjisinden siz de payınıza düşeni alıyorsunuz. Yani hem genel olarak kendi değerini tam böyle istediği gibi görmediğini düşünüyor. Hak ettiği yerde olmadığını düşündüğü için bu öfke durumu var, sinir durumu var. Ama aynı zamanda belki de bu ilişkinin bitmesiyle alakalı da kendini ne kadar suçluyorsa da, kendinde hata buluyorsa da size de hata buluyor. Ve şimdi bu süreçte genel enerjisi de biraz agresif olduğu için bu süreçte siz de bundan payınızı alıyorsunuz gibi duruyor. Şimdi 3 tane daha kart çekelim. Bakalım son 3 kart bize ne anlatacak. Bu arada böyle videoların devamı için benim en büyük motivasyon kaynağım sizlerin beğenileri ve yorumları. O sebeple videomu beğendiyseniz bunu açayım bu arada. Bu atladı. <laughs> Evet, iyi de yaptık. İyi ki de atlamış. Videomu beğendiyseniz, hayatınızdan bazı parçalar bulduysanız lütfen realde de videomu beğenerek beni desteklemeyi ihmal etmeyin. Çünkü hakikaten en büyük motivasyonum sizlerin beğenileri ve yorumları. Ve belki ilk defa karşılaştık, sesimi ilk defa duyuyorsunuz. Yine ücretsiz bir şekilde kanalıma abone olabilirsiniz. Bu hatırlatmayı yaptıktan sonra hemen son 3 kartımızı yorumlayalım. Bu zaten atladı. Bakın bu kişi sizinle gerçekten barışmak istiyor ve barıştığı takdirde, hatta bunu düşündüğü zaman bile böyle Bir coşkuya, bir heyecana kapılıyor. Ve hakikaten böyle barışmak adına dualar ediyor olabilir. Ama bir hamlede bulunur mu diye soruyorsanız bu süreçte, hayır. Yani bu hamleyi yapmamasının başka nedenleri de var bu arada. Buradaki bu kart bize negatif enerjiyi de söylüyor, gösteriyor. Yani ilişkiniz biraz göze nazara da gelmiş olabilir. Hatta ilişkiniz bu sebepten bile yıpranıp bitmiş olabilir. Hem negatif enerjiler hem de sizin ona bir hamlede bulunmanız gerektiğine inanıyor. Belki ona cesaret vermek olabilir bu. Belki kapı aralamak olabilir. Belki özür dilemek olabilir. Yani sizden de bir hamle beklediğini söylüyor burada kartlarımız. Çok barışmak istiyor olmasına rağmen bu negatif enerjiler de blokaj koyuyor olabilir. Ve dediğim gibi sizden bazı beklentileri var gibi duruyor ama ben bunu gidin de işte arayın, sorun, özür dileyin diye söylemiyorum. Sadece genel enerjiyi değerlendiriyorum ve genel enerji bana bunu anlatıyor. Efendim şimdilik benden bu kadar. Dilerim ki iyi bir rehberlik sunabilmişimdir. Dilerim ki aklınızdaki soruları az da olsa cevaplayabilmişimdir. Burada olan herkese çok teşekkür ediyorum. Bir sürçülisan ettiysem ki mutlaka etmişimdir. Her birinizin affına sığınarak sağlıkla, sıhhatle bir sonraki videomda yeniden görüşebilmeyi diliyorum. Hoşçakalın.